Evet, Oltam Suda kanalı takipçileri balık rotasıyla Bas Hasan abiyle başladı.
Bakıyorum. Evet arkadaşlar. Oltam Suda balık rotası.
Go 11, GoPro 11 ile 9 kapışacak bugün.
Evet, bugün kapışma var.
Hangisi daha çok balık tutacak? Arabaya girerken vuruyor bak, dikkat et ona.
Biliyorum biliyorum. Benim öbürkü de vuruyordu. Ona dikkat ediyoruz artık.
Biraz daha iyi kaldırman lazım ama hafif daha. Dikkat et ona.
Çizmelerimi giyecektim ben ama neyse.
Yiyeceksen
Boş ver, tamam ya. Tamam, kaldırdım, iyi mi?
biraz çamur burası.
Hadi bakalım ya Allah bismillah. Yok yok. Sen dikkat et. Vibrasyonla başlayalım arkadaşlar. Seviçgil'den böyle geçeyim ben. Heh. Aynen. Hadi bakalım ya Allah bismillah.
Ağaca takıldı ya. Ha? Aa, balık geliyor. <laughs> Ağaca takıldı dedim ama balık vurdu lan direkt.
Balıkmış o be.
Balıkmış ya.
Oo, Emre aldı.
Turna.
Sen şey diyorsun, ağaca takıldı diyorsun. Evet.
4K kalitesinde turna balığı aldık. Çok da iyiymiş lan, büyük de ha, ufak da değil.
Ne diyorsun? Balık o. Şey. Ne, köşeye mi geldi?
Köşeden aldım ben direkt. O üst kafasına düşmüş anasını satayım. 4K kalitesinde turna tutuyoruz. Evet, görüyorsunuz.
Çok da güzel. Boyut da iyi.
Göster bakalım, kameraya göster böyle. Şöyle tut.
4K, 4K, 4K. Zaten bak bu şey yemiş. Darbe yemiş bir tane.
Evet.
Çok güzel. 4K kalitesinde. Bunu poşete koyacağım ya.
Güzel balık o. Evet, siftahı yaptık arkadaşlar.
Belki genişletme olabilir.
Bunda var, rüzgar kesici özelliği var. Ama geçen video çektim, rüzgarı kesmemiş hiç.
Abi dead cat olmadığı sürece hiçbir makine kesmez. Dead cat lazım.
Evet.
Çok güzel, dur, büyük büyük büyük. Kapama kapama, o kadar kıracağım, koparacağım oltayı. Dur dur, sal, sakin. Girmiş o zaten.
Ah.
Direkt al ipten. İpten al. İpten al, ipten al. Çıkacak, dur.
Çıkarsa çıksın be.
Çok güzel, büyük büyük, çok büyük. Kucak mı oldu ne oldu? Hasan abi gibi yaptın sen de.
Oo aslanım. Ben şu köşeye deneyeyim dedim. <laughs>
4K, 4K kalitesinde balık yayını devam ediyor.
Evet. Ulan şu tarafa bir deneyeyim dedim ha. Evet, turnalar aşka geldi.
Turnalar aşka geldi. Güzel.
Oo, kafadan darbe yemiş bu lan.
Çok güzel. Abi burada büyük balık mı vardı? Ne vardı anlamadım. Gelenlerin hepsi darbeli geliyor.
Darbeli helikopter. <laughs> Evet arkadaşlar. Sağlam yutmuş. Şuna bakın ya. Ya şurayı bir deneyeyim dedim. Kesin kıyıda geziyordur bu. <laughs>
Hemen söz kaydı durduruyor.
Evet. Arkadaşlar.
<laughs> İşte bu. Bu daha iyi. Güzel. Bu seninkinden büyük. İşte çıkacaktı. Sen çok kapadın, kapamasan.
Aynen, orada biraz kapadık.
Çok kapadın. Hasan abi gibi yaptın sen.
Atacaktım bu tarafa. Ya doğru, orada biraz şey yaptık. Doğru diyorsun.
Allah korusun ucunu da kırar. Çok ani bir hareketti, Allah korusun.
Yani o da olabilir dediğin gibi. Evet arkadaşlar.
Kamerayı biraz indir aşağı bence. Video iyi, güzel ha. Kaldı güzel görünüyor.
Evet. Çift kamera gözükelim.
<laughs> İki kamera birden. <laughs> İyi.
Güzel bir turna aldık. Evet. Takipte kalın. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Balıklar geliyor. Kendinize iyi bakın.